Hayırlı günler değerli kardeşlerim. Nur'a Yöneliş programında bir hafta sonra yeniden karşınızdayız inşallah. Geçtiğimiz programlarda vicdan üzerine sohbet ederken Allah korkusu ve Allah sevgisi konularını daha sonra detaylı olarak anlatacağımdan bahsetmiştim. Bu nedenle bu hafta Kur'an'da tarif edilen Allah korkusu ve Allah sevgisinden ve Müslümanlara kazandırdıkları özelliklerden bahsetmek istiyorum inşallah. Toplumun belli bir kesiminde din ahlakını yaşamak ve Allah'ın razı olacağı bir insan olmak için yalnızca Allah sevgisinin yeterli olduğu yönünde bir düşünce vardır. Ancak Allah Kur'an'da Müslümanların kendisinden güçlerinin yettiği kadar korkup sakınmalarını istemiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Öyleyse güç yetirebildiğiniz kadar Allah'tan korkup sakının. Dinleyin ve itaat edin. Allah'ı tüm sıfatlarıyla tanıyan, onun büyüklüğünü gereği gibi takdir edebilen akıl ve vicdan sahibi her insan Allah'tan güç yetirdiğince korkup sakınır inşallah. Allah korkusu bazı insanların sandıkları gibi yalnızca peygamberlere ya da evliyalara has özel bir üstünlük değildir. Allah korkusu tüm iman edenlerin kalplerinde taşıdıkları ve diğer tüm insanların da taşımaları gereken bir duygudur. Çünkü Allah Kur'an'da kendisinden korkulmasını emreder. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey iman edenler! Allah'tan nasıl korkup sakınmak gerekiyorsa öylece korkup sakının ve siz ancak Müslüman olmaktan başka bir din ve tutum üzerinde ölmeyin. Kur'an'a baktığımızda Allah'tan nasıl korkup sakınmamız gerektiğinin son derece açık ve ayrıntılı bir biçimde tarif edildiğini görürüz. Allah korkunun ne şekilde, nasıl bir ruh halinde ve ne şiddette olması gerektiğini de Kur'an'da anlatmıştır. Allah korkusu bir Müslümanın en temel özelliklerinden biridir inşallah. Çünkü insanın Allah'a olan yakınlığının ve imanının artması, her an ihlaslı davranması, güzel ahlak gösterebilmesi ve bunda süreklilik sağlayabilmesi sadece Allah korkusuyla mümkün olur. Rabbimiz kendisinden korkup sakınan kullarına doğru ile yanlışı birbirinden ayırt edebilme yeteneği verir. Allah'ın sınırlarına eksiksiz olarak uymak daima vicdanına göre hareket etmesi için iman edenlere güç kazandırır. Kur'an'da Allah'ın üzerimizdeki bu nimeti şöyle bildirilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey iman edenler! Allah'tan korkup sakınırsanız size doğruyu yanlıştan ayıran bir nur ve anlayış, Furkan verir. Kötülüklerinizi örter ve sizi bağışlar. Allah büyük fazl sahibidir. Bazı insanlar Allah korkusunun anlamını bilmedikleri için bunu diğer bazı dünyevi korkularla karıştırırlar. Oysa arada çok büyük bir fark vardır. Şimdi biraz bu fark üzerinde duralım.
Kur'an'da Allah korkusu için haşyet kelimesi kullanılır ve haşyet çok derin bir saygıyı ifade eder. Kur'an'da dünyevi korkular için ise havf kelimesi kullanılır. Bu kelime ise bir insanın günlük hayatta duyacağı basit korkuları ifade eder. Kur'an'da kelimelerle ayrılan bu iki korkuyu Allah'ın sıfatlarını düşündüğümüzde daha iyi kavrayabiliriz inşallah. Allah sonsuz şefkat, merhamet ve adalet sahibidir. Dolayısıyla Allah korkusu sonsuz şefkat, merhamet ve adalet sahibi olan Allah'a karşı içli bir saygı duymak, Allah'ın razı olmayacağı davranışlardan çekinmektir inşallah. Bu farkı Allah korkusunun insanda sebep olduğu etkilerden de anlayabiliriz aslında. Dünyevi korkularda mesela hayati bir tehlikeyle karşılaşılıp korkuya kapılan birisi ilk olarak paniğe kapılır ve ne yapması gerektiğiyle ilgili doğru karar veremeyecek duruma gelir. Düzgün düşünemez, akıl gösteremez, çözüm üretemez, ümitsizliğe kapılır ve çaresiz duruma düşer. Oysa Allah korkusu insanın aklını ve vicdanını harekete geçirir. İnsan Allah korkusu sayesinde kötülüklerden ve yanlışlardan uzak durur. Kendisini maddi veya manevi olarak yaralayacak tehlikelerden kurtulur. Allah korkusu insana biraz önce hatırlattığım ayette belirtildiği gibi doğruyu yanlıştan ayıran bir nur ve anlayış, yani akıl ve anlayış kazandırır inşallah. Allah korkusu olmayan her insanın kendine göre bir sınırı vardır. O sınıra kadar dürüst ve doğru olsa bile bir yerden sonra nefsine göre hareket eder. Allah'tan korkup sakınan bir insan ise ne kadar zor durumda kalırsa kalsın hiçbir zaman için Allah'ın razı olmayacağı bir yolu seçmez. Bir zorlukla karşılaştığında Allah'a dayanıp güvenir. Kendisine bir çıkış yolu göstermesi için Rabbimize dua eder ve tevekkül eder. Allah korkusu olan bir kişi günahlardan sakınır, olgun ve duyarlı bir insan olmaya çabalar. Allah korkusunun kazandırdığı sakınma, titizlik ve duyarlılık kişinin Allah'a olan yakınlığını da arttırır. Allah korkusu bir insanın güzel ahlaklı ve takva sahibi olmasını sağlar. Allah'ın sonsuz gücünü ve ahiretteki sonsuz azabı gereği gibi takdir edebilen bir insan, hayatının her anında yaptığı her işte Allah'tan içi titreyerek korkar. Bu korkusundan dolayı Rabbimizin razı olmayacağı bir tavır göstermekten, bir tavır içerisine girmekten kaçınır.
Ancak bir yandan da Allah'a samimi bir sevgi ve sadakatle bağlanmış olmasından dolayı Allah'ın hatalarını bağışlayıp tövbelerini kabul edeceğini, Allah'ın rızasını kazanmak için gösterdiği ciddi çaba nedeniyle kendisini cennetiyle ödüllendireceğini ümit eder. Kur'an'da iman edenlerin bu ahlakı şu şekilde haber verilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Gerçek şu ki Rablerinden gayb ile onu görmedikleri halde içleri titreyerek korkanlara gelince onlar için bir mağfiret, bağışlanma ve büyük bir ecir vardır. Allah korkusu hiçbir zaman ümitsizliğe, karamsarlığa düşürmeyen bir duygudur. Müslüman Allah'tan korkar ancak Allah'ın şefkatini, merhametini, bağışlayıcı olduğunu da aklından çıkarmaz inşallah. Allah korkusu elde edilmesi zor olan bir takım aşamalardan geçerek kazanılacak bir his değildir. Tam tersi şuuru açık, düşünen her insanın aksi mümkün olmayacak şekilde derinden hissettiği bir duygudur. Bir insanın gerçek Allah korkusunu elde edebilmesi için samimi tek bir tefekkürü bile yeterli olabilir. Bu tamamen insanın düşünmesine ve aklını kullanmasına bağlıdır. Müslümanın içindeki Allah korkusu Allah'ın bu sıfatlarını da çok derin ve geniş biçimde tefekkür etmesine, Allah'ın üstünlüğünü ve büyüklüğünü çok daha iyi takdir edebilmesine, dolayısıyla Allah'a çok daha fazla yaklaşmasına ve Allah'ı daha çok sevmesine vesile olur. Böylece Allah'ın merhametini, şefkatini, bağışlamasını da daha iyi kavrar. Allah'ı gerçekten seven her Müslüman Allah'ın azabından, Allah'ın hoşnutluğunu ve sevgisini kaybetmekten büyük bir korku duyar ve bu nedenle hayatı boyunca çok ciddi ve çok samimi bir çaba içerisinde olur. Allah'ı tanımanın, kavramanın ve Allah'a imanda derinleşmenin bir sınırı yoktur. Bir insan Allah'a yakın olmak ve onu daha iyi tanımak için ne kadar fazla çaba harcarsa, ne kadar fazla düşünürse imanı, aklı ve Allah korkusu o derece güçlenir. Bu nedenle Allah yolunda hizmet etmek için büyük çaba harcayan ve Allah'a yakınlaşmak için derin tefekkür eden müminler her zaman diğer insanlara göre akıl ve ahlakla ön plana çıkan insanlar olurlar. Müminlerin en önemli özelliklerinden biri Allah'ın hükümlerini uygulama konusundaki gösterdikleri titizlik, bir diğeri ise vicdanlarını kullanma konusunda gösterdikleri hassasiyettir inşallah. Allah'tan çok korkan ve Allah'a bütün kalbiyle bağlı olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Allah'ın emirlerini yerine getirirken çok büyük bir kararlılık ve titizlik göstermiştir.
Zorluklar, baskılar, tehditler onun Kur'an'ın hükümlerini yerine getirmesine Allah'ın dilemesiyle engel olamamıştır. Üstadımız durum ya da şartlar ne olursa olsun her zaman ibadetini yerine getirmiş, her zaman Allah'ın dinini tebliğ etmiştir inşallah. Üstadımızın gösterdiği ihlas, Allah'a olan bağlılığı, sevgisi ve Allah korkusunun karşılığında nur şakirtlerinin sayısının hızla artmış, milyonlarca insan Allah'ın Bediüzzaman Hazretlerinin vesile etmesiyle iman etmiştir. Bu güzellik hala da devam ediyor maşallah. Allah'tan korkmayan bir insanın kalbinde yüzlerce korku vardır. Çünkü Allah'ın gücüne sığınıp dayanmayan bir insan için artık kendisini koruyacağını düşündüğü, yardımını umduğu, zor bir anda güvenebileceği hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla dünya hayatına yönelik tüm tehlikeler kalbinde tedirginlik ve korku uyandırır. Hastalanmaktan, yaşlanmaktan, fakir kalmaktan, sevdiği insanları kaybetmekten, yalnız kalmaktan, işini kaybetmekten ve daha birçok şeyden korkar ve bu dünyevi korkuların hepsi insana acı ve sıkıntı verir. Allah korkusu ise kişiye manen çok büyük bir kuvvet kazandırır. Dahası çok büyük bir zevk verir inşallah. İslam dini tüm dünyevi korkuları silerek yerine tek ve asıl olması gereken Allah korkusunu yerleştirir inşallah. Allah'ı inkar ettiği için sürekli endişe ve tedirginlik içinde yaşayan bir insan, Allah'a iman ettiğinde kalbine rahatlık gelir. Çünkü iman ettiğinde hastalıkları, ölümleri, afetleri, güzellikleri, neşeyi ve bereketi yaratan, her şeyin sahibi olan ve her şeye gücü yeten Allah'a teslim olur. Yaşadığı her anın ve başına gelen her olayın Allah'ın kendisi için takdir ettiği kaderi olduğuna iman eder ve Allah'ın en hayırlısını ve en güzelini takdir ettiğini bilir. Allah'a güvenip dayanır. Allah'ın her an kendisini koruyacağını ve başına her ne geliyorsa Allah'ın takdiriyle geldiğinin şuurundadır ve hepsinden razıdır inşallah. İnsan Allah korkusu sayesinde Allah'ın kendisine olan sevgisini kaybettirecek kötülüklerden sakınmış olur. Mesela Allah bir ayette şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah her büyüklük taslayıp böbürleneni sevmez. Bu nedenle Allah korkusu olan her Müslüman büyüklük taslayıp böbürlenmekten elbette ki kaçınır. Böylece Allah'ın sevgisini kazanacak bir hareket yapmış olur.
Dolayısıyla programın başından bu yana belirttiğim gibi Allah korkusu ve Allah sevgisi birbirinden ayrılmaz inşallah. Allah korkusu insanın Allah'a olan yakınlaşmasının ve onun sevgisini kazanmanın önündeki engelleri kaldırır. Bu engellerin başında da insanın kendi nefsi gelir. Kur'an'da Allah'ın bize bildirdiğine göre insanın nefsinde hem kötülük hem de ondan sakınma duyguları vardır. İnsanın nefsindeki bu kötülükle mücadele etmesi, ona teslim olmaması için manevi bir kuvvet gereklidir. Bu kuvvet Allah korkusudur. Allah'tan korkan insan nefsinin bencil tutkularına esir olmaz. Allah'a karşı olan derin saygısı sayesinde onun rızasına aykırı düşüncelerden ve işlerden uzaklaşır. Bir ayette ancak Allah korkusuna sahip olan insanların kendilerine din konusunda yapılan uyarılardan istifade edebileceklerini de şöyle bildirilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Sen ancak zikre, Kur'an'a uyan ve gayb ile Rahman olana içi titreyerek korku duyan kimseyi uyarırsın. İşte böylesine bir bağışlanma ve üstün bir ecirle müjdele. Bunun için Allah'ın yarattıkları üzerinde derin düşünerek Allah'ın benzersiz yaratma sanatını ve kudretini görmeliyiz ve Allah'ın büyüklüğünü her düşündüğümüzde daha fazla kavrayarak Rabbimize karşı duyduğumuz saygı dolu korkuyu gücümüz ne derece yetiyorsa o kadar arttırmalıyız inşallah. Allah korkumuz arttıkça sevgi konusundaki duyarlılığımız da artar. Allah'ın yarattığı varlıklardaki güzellikleri daha iyi fark edebiliriz. İnsanlara, doğaya, hayvanlara ve tüm varlıklara, estetiğe, Allah'ın güzel sıfatlarının bir yansıması, insanlara bir lütfu olarak bakabiliriz. Dolayısıyla hem tüm nimetlere karşı hem de bu nimetleri yaratan Allah'a karşı sevgimiz aynı oranda artar. Fedakarlık, cesaret, sevecenlik, bütün güzel ahlak özelliklerinin ve aklın kökeninde Allah korkusu vardır. Yani Allah'tan korktuğu için insanların akılları açılır. Allah korkusu aklı açar. Allah sevgisini kuvvetlendirir. Bir insan Allah'tan ne kadar çok korkarsa o kadar kuvvetli bir şekilde de Allah'ı sever inşallah. Allah'tan korkmadığı zaman ise basireti ve feraseti kapanır. Bencil, merhametsiz, sevgisiz ve nefsine düşkün olur. Müslümanlar her şeyden çok Allah'ı sever ve sevdiği diğer varlıklarında Allah'ın birer tecellisi olduğunu bilir. Onları da Allah'ın rızasına uygun olarak sever. Bir Kur'an ayetinde inananların en çok Allah'ı sevdikleri şöyle vurgulanır. Kovulmuş şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını eş ve ortak tutanlar vardır ki onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin ise Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür.
Değerli kardeşlerim, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Allah sevgisiyle ilgili lemalardan çok hikmetli bir sözünü burada hatırlatmak istiyorum. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Allah da sizi sevsin ayetini hatırlatarak şöyle diyor üstadımız. Şu ayet diyor ki Allah'a Celle Celaluhu imanınız varsa elbette Allah'ı seveceksiniz. Madem Allah'ı seversiniz, Allah'ın sevdiği tarzda yapacaksınız. Ve o sevdiği tarz ise Allah'ın sevdiği zata, kişiye benzemelisiniz. Ona benzemek ise ona ittiba etmektir. Uymak, tabi olmaktır. Ne vakit ona ittiba etseniz Allah da sizi sevecek. Zaten siz Allah'ı seversiniz. Ta ki Allah da sizi sevsin. Daha sonra ise şöyle devam ediyor üstadımız. Çünkü Allah'ı sevmek, onun marziyatını, razı olduğu davranışları yapmaktır. Marziyatı ise en mükemmel bir surette Zat-ı Muhammediye'de, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında tezahür ediyor, görünüyor. Biz Müslümanlar, başta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Allah'ın tüm peygamberlerini, sahabeleri, bizlere Kur'an'da imanını, ahlakını örnek gösterdiği Müslümanları, gelmiş geçmiş tüm elçilerini, veli kullarını Allah için, Allah onları sevdiği ve sevmemizi istediği için severiz. Bu mübarek insanları örnek alırız ve onlara benzemeye çalışırız inşallah. Sevgili kardeşlerim, Allah sevgisi tüm sevgilerin üzerindedir. Cennette sonsuza kadar sevgi ve dostluk içinde yaşayabilmenin yolunun Allah'ı çok sevmek ve Allah'ın çok sevdiği bir insan olmak olduğunu unutmayalım. Programımızın sonuna geldik inşallah, ancak haftaya yeniden görüşeceğiz. Programımızı güzeller güzeli canımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgi için ettiği bir dua ile kapatmak istiyorum inşallah. Haftaya tekrar görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun ve sevgi dolu kalın inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kere dua ederken şöyle buyurdu. Ya Rabbi, bana kendi sevgini, sevdiklerinin sevgisini ve beni senin sevgine yaklaştıracakların sevgisini ihsan eyle. Ve kendi sevgini bana hararetten, susuzluktan yananların soğuk suya kavuşmasını istemelerinden sevgili kıl.